iki yüz yirmi volt A C motorumuzu Arduino Uno kartla ve iki adet kondaktörle ileri geri hareket işlemimizi tamamlamış bulunmaktayız. Sistemin çalışması üç saniye ileri, bir buçuk saniye bekleme, üç saniye geri şeklinde olacak ve beş döngü sonunda on saniye beklemeye geçecek şekilde programlama işlemi tamamlanmıştır. Bununla alakalı detaylar ve program bilgisi videoda yer alacaktır.